Kurucusu Sigmund Freud'tur. Ancak sonrasında eleştiren, geliştiren, değiştiren kişiler ise
Erik Erikson, Carl Jung, Alfred Adler.
evet, birçok aslında daha sonra kuramcı çıktı. Peki nelerden yararlanır veyahut da dönemleri nedir? Burada Freud özellikle şuna çok önem veriyor. altı yaşa kadar kişilik gelişiminin yüzde sekseni gelişir diyor ve ergenliğin sonuna kadar da özellikle bu gelişim tamamlanır. Sonrasında da çok az bir gelişim vardır diyor. Yani beş tane dönemden bahsediyor. Neydi bu beş dönem Zeynep?
Oral dönem, anal dönem, fallik dönem, gizli dönem ve ergenlik dönemi olarak bilinen cinsel.
Aynen. Aynen öyle. Ancak Erik Erikson ise sonrasında bir üç dönem daha var diyor yaşamın sonuna kadar. E, terapilerde tabii ki biz çocukluğa odaklanıyoruz. E, ancak burada odaklanırken nelerden yararlanıyoruz? Sözel olmayan davranışlardan yararlanıyoruz, dil sürçmelerinden yararlanıyoruz, rüyalardan yararlanabiliyoruz ve birçok aslında geçmişle alakalı duygulardan yararlanabiliyoruz.